Bugün sizinle birlikte
Eyes'ın dördüncü bölümü.
ve yine yanımda İbo var. Bu ne lan? Ya ben yanlış bir şey içtim.
Şişe.
Şu anda benim sarhoş oldum.
Ve bu arada şu an ne var biliyor musun? Şu an hastane modundayız ve geliyor bir şey geliyor.
Oğlum ben sarhoş oldum.
Hasta. Ben de sarhoş oldum şu an.
Aa! Bana geliyor vallahi, bana geliyor vallahi.
Sağa sola.
Git abi git.
Oğlum sağa sola gidiyor kafam benim.
Benim.
Haso bu kadar hızlı ölemezsin.
<laughs> Ya.
Türk
Bu buraya da geliyor. Biz bundan nereden kaçacağız ya?
Adamın hadi. Neyse. Hadi Haso hadi ya.
Devam et ya.
Haso ya. Oğlum bu kırmızı şey de körlük verdi. Haso hadi bak hastane şu bu arada map'imizin ismi hastane.
Gel buradan gidelim.
Yeni bir map bu.
Gel.
Köşk bir önceki.
Neredesin?
Ha, kapıları açıyorum. Kapıları takip et. Okey, iki tane buldum şimdiden. Hadi Haso, hadi Haso.
Neredesin sen? Ben
Of bu kapıda ne böyle diyor oğlum benim adam. Oha!
Ne oldu?
Haso burada kokuyor bir şey de sipsiyah.
Ne oluyor?
<laughs> Bu İsrail sistemi varmış burada.
Ben yanlış yerlerden gidiyorum gibi geliyor da.
Kanka.
Biz bir yerimizi bulak mı ya?
Haso sen neredesin?
Of. Ben şu anda üst kattayım. Fare var burada. Fare alayım.
Ben alt kata iniyorum.
Yaşlı ucuz sıçan. Sıçan. Ayıp oluyor kardeş.
Oğlum Ice yok. Ice yok sanırım burada.
Var burada. Buldum şimdi.
Baksana nerede?
Ay. Ya yanlışlıkla içtim ya.
Kanka morg dolabı buldum oğlum, ben değişik değişik şeyler buluyorum.
O ne oğlum?
Hani ölüler var ya soğuk vuruyorlar.
Bak burada çok fena altın var. Adam bana musallat oluyor ya.
Kırmızılar körlük veriyor bu arada. Bu arada oğlum ben bir sürü buluyorum.
Ben de oğlum, adam bende şu anda delirmiş. Korkuyor benimki, hem sarhoş hem korkuyor.
Sarhoş. Oha oğlum burada bir sürü var.
Ya sen gelmiyorum, ben sana kayıtta göstereyim. Oğlum bu nasıl bir yürüyüş? Bir düzel sen de ya.
Kafası güzel.
Evet kafası güzel. Ya Allah'ım inşallah şu arkadaşım çıkar da.
Kanka ben hayvan gibi şey. Oha ceset var burada.
Ne göster ya?
O kanka bir sürü ceset var.
Oha.
İzleyiciler göremiyor ama burada cesetler var arkadaşlar.
Sen neredesin ya? Ben bir yere geldim.
Ben en alt kattayım oğlum.
Ben senin üst kattayım.
Bu arada ben... Oğlum sen biraz oynasana oğlum. Geliyor bana geliyor.
Ben ice buldum bu arada. Bakayım nerede.
Kanka baksana.
Kanka.
Hastane gibi bir yerde mi?
Ah, evet.
Anladım benim oraya geliyor, benim oraya geliyor.
Böyle hastane gibi ya. Burada yataklar var. Yatak. <laughs>
Kanka ben oğlum ben bitirdik oyunu 19-20.
Tamam da biz nereden çıkacağız? Ben onu bilmiyorum.
Kanka ilk geldiğimiz yer, geldiğin yere git. Oğlum çok korkunç. Bu arada bir tane kaldı oğlum, bitmemiş hala. Bir tane daha var. Nasıl onu da sen bul artık oğlum.
Bul artık.
Bana geliyor.
Bir zahmet gelsin sana oğlum. Bütün hepsini ben buldum. Bana mı gelecek bir de? Artık.
Ben en üst katta sıkışıp kaldım.
Allah.
Sesi duydun. Neyse bismillah.
Hadi hadi hadi.
Burada burada burada. <laughs> Hayır.
Nasıl abi? 19 torba topladık o kadar ya.
Ya tekrar oynadı şunu.
Mal mısın?
Oğlum ne yapayım ya?
Abi nasıl o kadar?
Sen görürsünüz derken ben bir delirdim. Biz birlikte geçelim ya.
Tamam takip et.
Korkuyorum ben. Tövbe estağfurullah.
Takip et beni ya. Mal.
Yine başım. Exit burasıymış bak. Bunu öğrendim.
Gel.
Neresi?
Exit burası okey mi? Tamam mı? Gel. Gel buradan gideceğiz ya. Gel Allah'ım yarabbim. Burada keseler var.
Koşmasaydın beni bekleseydin ya.
Bak buradan giriyoruz. Burada kafan güzel olan ilaç var. Al bunu. Bir şey daha buldum. Bak gel aşağı kata indireceğim sana. Bak gel. Takip ediyorsun değil mi? Sonra bak kaybolurum diye ağlıyor.
Hı hı.
Ananı avradın önüme çıktı adam. Arkamızda hasa, arkamızda hasa. Ama dikkatli bir şekilde gidiyorum şu an.
Ben girdim bir yere.
Ben arkama bakamıyorum. Ben üst kata çıkacağım.
Oğlum bakar mısın oğluna ya? Sen kayıttan görürsün de. Ben bunun içine girebilir miyim?
Benim arkam, benim şu an tam arkamda.
Giremiyorum. Ben şarkı açacağım.
Açma.
Oğlum her yer sallanıyor ya.
Kanka burada yataklar var. Top.
Burası açılıyor mu?
Of. Abi kurtuldum ben kanka.
Oğlum. Hop bu koku da ne böyle? Oğlum buraya kan var burada sende.
Sıçmışlar oğlum. <laughs>
Ayıp.
Ben göz buldum. İki tane topladım.
Bir X-ray resmi. Bu elin ne alakası var ya?
Oğlum benim adam kör oldu. Bir de içti şu an. Kafası güzel benim adamın şu an.
Ben de kafasını güzel yapayım mı?
Bu arada başarımın kilidi.
Ben artık sarhoş oldum evet. Lan bir de bana geldi ya.
Kanka ikisini aynı anda içersen hızlı koşuyorsun.
Öyle mi? Neyse ya. Sarhoş oldum ben. Şaka bir yana benim şu anda başım ağrıyor lan nedense böyle.
Kanka ben bir sürü...
Gerçek hayatta başım ağrıyor. Oyunda ağrıyor. Ya of ben yine sarhoş oldum.
Ananı avradın abi, kapının önünde bekliyormuş abi adam ya.
Ya bana da yapıyor ya. Neyse.
Ama bayağı iyi, tamam okey hadi.
Arkadaşlar yeni şey gerçekten çok zor gördünüz siz zaten. Sen yanlışlıkla zor şeyi mi açtın ya?
Hayır kanka bu normal orta modu ya. Bak ikisini aynı anda iç bak. Yeşil var mı burada hiç? Yeşil yok değil mi? İkisini aynı anda içersen hayvan gibi koşuyorsun koşma tuşu olmadan.
Boş verelim bence de.
Buraya hiç gelmedim. Ah burada yeşil var. Haso ikisini aynı anda iç, izleyicilere göster.
Kırmızı nerede?
Kırmızı içeride koşacaksın direkt.
Ben de torba topluyorum, iki tane daha buldum.
Oğlum çok hızlı gidiyorum ikisini içince.
Evet. Başarım veriyor hatta.
Evet. Nerede onun da ne iş? Işık hızıyla.
Evet.
Yanlış yere geldim. Ama koşu şeyini veriyor.
Ben ananı avradın oğlum, çok korktum.
<laughs> Ama koşumu veriyor ki koşuyor diye veriyor bana.
Evet gel gel.
Çok lan çok iyi gidiyor. Neredesin?
Kanka az önce çıktığın yerde, az önce çıktığın yerde.
Sen bir yere girdin, buraya girdin. Aa, ice buldum. Ay.
Kanka az önce bir kapı kapandı gözümün önünde. Bu sen burada mısın? Okey. Gel bak sana bir yere götüreceğim. İnanılmaz fazla torba var orada.
Oğlum dur torba.
Kanka bu bizim bunlar torba değil mi?
Oğlum ben hala çok hızlı gidiyorum lan, delireceğim.
Evet oğlum, bayağı uzun süre hızlı koşuyorum hem gel.
Ama şu anda yavaşladım.
Gel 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 gel.
Aa, şu sıçana dokun.
Buraya giriyorsun. Burada hayvan gibi torba var, izle. İkisini aynı anda içiyorum ben de. İçtim. Şimdi bir tane daha içiyorum. Ben de hayvan gibi hızlı koşmaya başladım.
Elhamdülillah de bari. Bak buradalar, ben öncelikle buraya gelemez.
Şükür. Geliyor geliyor geliyor.
Buraya giremiyorum.
Buraya gelemiyor. Oraya ama geliyor. Bu arada bayağı hızlı koşuyorum ben.
Ben yanlış hıza bastım. Ay yanlış iksiri içtim ya.
Kafası güzel oldu yine. <laughs> Şey tepende gözüküyor kanka.
Gözüküyor mu sende? Nasıl yürüdüğüm? <laughs> Öyle oldu evet. Çok kötü yürüyorum ya. İzleyiciler gör. Bir daha mı alayım lan? Belki bir daha aldığımda bir açayım şey olur. Aa lan düzeldi. Başının kilidini açtım.
İki tane aynı iş.
Üçüncü göz falcısı.
Haso gel.
Oğlum ben ne görüyorum? Aa, altınları görebiliyorum.
İki tane aynı içince mi?
Evet. Bak burada var evet. Başka yerlerde de var. Bak şurada var. Şu kenarda var bak. Bak burada işte.
Bak ben içtim bir tane kafası güzel olma şeyi içtim.
İki tane kırmızı içince oluyor.
Oğlum benim adam var ya sarhoş şu an.
<laughs>
Kafası güzel oğlum, her yere bakmaya çalışıyor benim adam. <laughs>
Ya belki içki.
Haso burada bir yerde yok muydu içki?
İçki.
Haso.
Arkadaş az önce gördünüz de ben bulamıyorum. Adamın nerede olduğuna bakalım. Dur ben bakıyorum. Kanka şu anda hastane gibi bir yerde evet.
Tamam en alt katta. Oğlum benim adamın hala kafası çok güzel.
Neredesin?
Haso gel dümdüz gidiyorum. Az önce girdiğimiz yerden giriyorum.
Nereden giriyoruz sana? Geliyorum. Çok karanlığa gidiyorsun. Koşuyor musun sen?
Yok oha hayvan gibi buldum şu an. Hayvan gibi bir şeyler buldum. Torba buldum bir sürü. 14 15 oldu. Oğlum körlük mü içtin?
Ben bir şey içmedim. Körlük içmişim. Aa bak burada ay var. Ay. Kanka beni bekle. Ben hiçbir şey göremiyorum. Delirmek istiyorum. Ah neredesin?
Dümdüz gel, dümdüz gel.
Sağ mı sol mu?
Buradayım sağ, buradayım yürü gel.
Tamam geldim. Sen beni hep aydınlatıyorsun lan şaka bir yana. Ay var yanda.
Oha. Ne var?
Ay. Güzeldi sonunda.
Kanka en başa geri döndük. Artık aşağı inmemiz lazım gel. Arkana oğlum gel gel.
Aşağı inmemiz lazım da.
Şu adamın tipine bak ya. Bir de çıkması yok mu?
Oğlum çok korkunç. Bu daha korkunç.
Evet ya.
15 torba, tamam mı? 5 tane daha toplayacağız. Kanka hadi ya. Geliyor geliyor.
Şuraya tıklamamız gerekiyor. Tıkla tıkla tıkla, ne yapıyor? Oğlum adamın çıkmadı. Bak burada diyor. Aa bak iki tane bu iksirden kırmızı iksirden alınca bu oluyor. Bir şey söyleyeceğim. İki tane yeşil iksir kullanınca onun nerede olduğunu görebiliyorsun. Onu da, o da aa bak burayı açabilirdik testere olsa.
Testere olsa. Ben bir önceki şey köşkte açmıştım biliyorsun.
Hı hı.
Gel. Aşağı kata inelim.
Oğlum bunların gıcırdaması çok değişik hissettiriyor. Delireceğim ya.
Aşağı kata inelim. Aşağı kata inelim.
Aşağı kata.
Ice var mı sende?
Ice var.
Baksana nerede?
Burada.
Bu katta.
Aha eminim.
Gelsene oğlum, sen neredesin?
Bak şu anda hastane.
Geliyor geliyor, bana geldi bana geldi.
İşte ben de ondan bahsediyorum. Gel yanıma. Gördüm çünkü. Hem ışıklar kapandı açıldı. 15 yaptık, bitiririz. Aa bak burada yeşil var.
Bu.
Başka bir tane daha yeşil bulalım da içelim. Sen içme. İçme. Bak burada diyor iki tane yeşil iksir. Kanka bu çok korkuyor lan benimki.
Benim adam mal mal <laughs> sesler çıkarıyor kanka. Bu arada şu anda videoyu durdurup like atmayı unutmayın.
Benimki de.
Kanalıma da abone olun.
Evet. Tabii ki de ikimizin de kanalı var.
Benim de kanalım vardı.
Senin.
Benim kanalımı artık kullanmıyorum. Bu kanalda daha çok.
Ben bir içeyim mi lan? Kör. Ya körlük içtim ya.
<laughs> Haso gel, Haso gel, Haso gel.
Yanlışlıkla körlük içtim. Ya gelemem, körlük içtim.
Kanka gitti ama sola gel, sola gel.
Ne fark eder onlara? Uzaklaşma benden, körüm.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
Son anda girdim. Gel.
Ben o kadar çok korkmuşum tuvaletine saklandım.
Ya sen bir de bana <laughs> sor ya.
Lan hız kullandım.
Lan içeri girdi. İçeri girdi. <laughs> Ya nasıl ya?
Abi.
Ya kapıyı açtı arkadaşlar, gördünüz mü? Kapının içinden geçti.
Abi
Kapının içinden geçti.
Haso biz bunu nasıl yapacağız? Hadi tekrar oyna. Bu sefer Haso bak.
Kapının içinden geçti.
Bu sefer saklanma yok adam gelirken, tamam mı? Full kaçacağız sadece.
Ama kapının içinden geçti.
Abi.
Bu hile kullanıyor, delireceğim ya. Sinir oldum. Henüz ayrılamam daha çok.
Okey ben. Abi onu bana salsana, ben de şey içtim.
<laughs>
Körlük içtim.
Altına almayı unutmayın. Ben çok kötü gidiyorum ya. Benimkini de...
Okey ben hızım var sanırım.
Dur.
Yo düzeldi benim şu an.
Ya dur, ben çok kötüyüm.
Aa benim yerleri mi gösteriyor şu an? Hayır.
Ya dur, sarhoşum. Beni bekle.
Sen mi istedin sarhoş olmak? Bana bırakacaktın.
Neredesin? Ben bir yere girdim. El emerini Allah sen misin?
Geliyor.
Kanka dur.
Geliyor. Kaç. Ben kaçıyorum bu arada. Olduğum yerde durmuyorum.
Ben tuvalete saklandım. Tuvalete.
Kanka benim peşimden geliyormuş.
Şarkı açtı burada.
Kim?
O.
Deli mi oğlum bu?
Bir ekran kararıyor direkt mi?
Kanka benim adamın kafası güzel oldu. Bütün gördüğüm her şey uçuyormuş şu an.
Aga ben de şu anda da ses çıkarmamam lazım.
Kanka ben de hayvan gibi torba topluyorum. Aha ice. Çok iyi oldu bu.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Tuvalette kaldım bir de ya. Tuvalette duran şeytan kaçırdı. Çıkayım mı?
Hasan şu an en alt katta çık. Lan.
Şurada da.
Oğlum oyunum dondu.
Ne?
Lan.
Bende de bu çıktı.
Benim telefonum şarjım bitti.
Arkadaşlar.
Oo, yemin ederim.
Video burada duruyor. Hakkınızı helal edin. Ben sizin için devamını çekeceğim.
Ya sen kendin oyna ama sen kendin hasta oynayamıyorsun.
Aa. Ama olamıyor ya. Hastanem olmadığı için. Evet.
Benden açıyorum.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videoyu çok güzel yapamadık. Çok özür dileriz ama.
Olsun olsun, yeni bir şey denemiş olduk aslında.
Evet yani eğlenceli mi eğlenceli arkadaşlar. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin.
Sonra.